Bir çocuktan ancak şöyle ders alınabilir. Parkta oynarken bir yanına yaklaşıp durup dururken bir amca balon veriyor. Çocuk tabi balonu görünce çok mutlu oluyor. Gözleri ışıl ışıl oluyor. Amca, sen Allah dostu musun? İnşallah yavrum. Fakat bu nereden aklına geldi? Ben bir balon istediğimi yalnızca Allah'a söyledim. O da seni gönderdiğine göre sen Allah dostu olmalısın. Çocuk o kadar emin ki istediği şeyin yalnızca Allah'tan geleceğine. Geldi diye zaten tereddüt etmiyor da herhalde diyor getiren de yabancı değil. İnsanoğlu ne garip değil mi? Yer gök sahibi, seni beni yaratan Allah varken, rızkı verenden istemek varken, fanilere kul köle olmak, boyun eğmek ne kadar zavallıca değil mi? Boşuna demiyorlar. Bir duruşu olmalı insanın.